Evet arkadaşlar, bir bilgilendirme yapacağız. iki bin yirmi bir mali yılına ait denetim komisyon raporunu bilgilerinize sunuyoruz. Cem Bey.
Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Başkan, e, Denetim Komisyonu iki bin bir, iki bin yirmi bir yılı Denetim Komisyonu Başkanı olarak komisyon üyelerimiz Fehmi Hocama, Sayın Malize Hüseyin abiye, Mustafa Yavaş'a, Hasan Buka'ya çok çok aynı zamanda Mali İşler Müdürümüz Hüseyin Müdürüme, Nurettin Müdürüme e, ve komisyon çalışmaları süresince katkı sağlayan tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Gayet güzel, demokratik e, ve iyi niyetli bir süreç yaşadık ve e, altını özellikle çizmek istiyorum. Bütün aldığımız kararlar, bütün e, tespit ettiğimiz şeyler oy birliğiyle rapor hazırlanmış ve oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bundan dolayı ben bir kez daha e, sizin nezdinizde tüm komisyon üyelerime ve yardımcı arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey'den tüm kom, e, raporun değil de sadece tespitler ve düşünceler kısmının e, kon, e, okunmasını rica ediyorum. Yasa gereği zaten öyle olması gerekiyor. Teşekkür ederim.
Tespit ve öneriler.
Ee, bir saniye. Ee, ben de bütün komisyon üyelerimize, komisyon başkanımıza e, bu sürede gösterdikleri özverili çalışmadan dolayı e, teşekkürlerini sunuyorum. E, bütün çalışan personelimize de aynı şekilde.
Denetim komisyon raporu maliyetin düşürülmesi açısından önem arz etmektedir. Geçen seneki ihaleye göre üç adet fazla binek destek hizmetlerine teslim edilen iki aracın başkanlık oluru ile başkan yardımcılarına tahsis edildiği tespit edilmiştir. iki bin yirmi bir yılında müdürlüğe ait toplamda üç adet ihale yapıldığı tespit edilmiş. Ayrıca doğrudan alım faturalarında birimlerin adet, kilogram, metre gibi ve birim fiyatlarının ayrıntılı bir şekilde detaylandırılması tavsiye edilmiştir. iki. Basın Yayın Halkla İlişkiler Müdürlüğü denetiminde bazı doğrudan temin alımlarında farklı firmalardan teklif alınmadan alımların yapıldığı tespit edilmiş. yirmi üç Nisan'da yapılan organizasyon ve tören işinin teklifleri on yedi Mayıs tarihinde toplandığı dolayısıyla usule aykırı işlem yapıldığı tespit edilmiştir. Belediye için yapılan grafik çekim kurgu işlerinin yüksek maliyetli olduğu düşünülmekte. Buna istinaden bünyemizde grafiker olarak çalışan personelin bu konuda eğitim aldırılarak yetiştirilmesi tavsiye edilmiştir. üç. Bilgi İşlem Müdürlüğü denetiminde envantere kayıtlı iki yüz üç adet bilgisayar olduğu tespit edilmiştir. iki bin yirmi bir yılı içinde alım yapılmasına rağmen iki bin yirmi yılında beyan edilen yüz altmış beş adetten otuz sekiz adet fazla bilgisayarın olduğu görülmüştür. Yapılan incelemede bu farkın birimlerin veri giriş işlemlerinde satın alma kodunu sehven iki yüz elli beş demirbaşlar hesabı yerine yüz elli üç kodlu ticari mallardan giriş girmiş olmalarından kaynaklandığı ve geriye dönük düzeltme işlemleri yapılarak güncellendiği görülmüştür. Ayrıca yapılacak yedek parça ve sarf malzeme alımlarında alınan malzemelerin hangi demirbaş için alındığının net olarak kayıt altına alınması gerektiği tavsiye edilmiştir. dört. İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü incelendiğinde toplamda Personelin otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle sekiz yüz on dört kişi olduğu, belediye başkanı ve başkan yardımcıları dahil olmak üzere Personel A Ş daimi işçi sayısının altı yüz yetmiş sekiz olduğu tespit edilmiştir. Mali konularda eğitim ve danışmanlık hizmeti için seksen sekiz bin beş yüz T L ödendiği tespit edilmiş, personel takip sisteminin uzun yıllardır sağlıklı raporlama ve takibinin yapılmadığı ve hatalı bilgiler verildiği tespit edilmiştir. Ayrıca dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu kırk birinci maddesine dayanılarak hazırlanmış İş Kanunu'na ilişkin fazla çalışma ve fazla sürelerde çalışma yönetmeliğinin beşinci maddesine göre fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. Bu süre sınırı iş yerlerine veya yürütülen işlere değil, işçilerin şahıslarına ilişkindir der. Bu bağlamda bir. Bazı çalışanlara yasaya aykırı olarak yasal sınır olan iki yüz yetmiş saatin çok çok üzerinde mesai yaptırıldığı tespit edilmiş. iki. Yöresel halk pazarı sorumlusu olan Esin Küçüklere yurt dışında olduğu günlerde de yasaya aykırı şekilde fazla çalışma mesaisi yazıldığı ve ödenmesinin yapıldığı tespit edilmiş. Söz konusu personelin Aralık iki bin yirmi bir döneminde ayın birinden otuzuna kadar hafta sonları dahil her gün mesai yaptığı görülmüştür. otuz gün boyunca sabah sekiz otuz, akşam yirmi iki otuz çalışma hayatın olağan akışına uymamaktadır. Bu yüzden fazla çalışma mesailerinin gerçeğe uygun olmadığı, yasalara aykırı şekilde düzenlendiği düşünülmekte olup, personelin yasal sınırı olan iki yüz yetmiş saat üzerinde mesai yaptırılmasındansa daha fazla personel istihdamına gidilerek çalışma saatlerinin düzenlenmesi tavsiye edilmiştir. beş. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü yapılan inceleme neticesinde temizlik malzemeleri alımında basit usul vergi mükellefinin K D V'li fatura kestiği tespit edilmiş, müdürlükçe bir adet eğitim ihalesi yapılmıştır. TURBEM eğitimleri için yapılan ihalenin Bahadır Kadron kişisinde kaldığı görülmüştür. Aynı kişiye yıl içerisinde yaklaşık bir milyon T L ödeme yapıldığı tespit edilmiştir. Müdürlükçe verilen sunum dosyasında sekiz adet amatör spor kulübüne nakdi yardım yapıldığı tespit edilmiştir. altı. Fen İşleri Müdürlüğü'nde on beş adet açık ve pazarlık usulü ihale yapıldığı görülmüştür. Araç ihalesi ile ilgili olarak iki bin yirmi bir Taksim beş yüz yirmi altı bin iki yüz beş nolu Fen İşleri Müdürlüğü hizmetinde kullanılmak üzere araç kiralama ihalesi yaklaşık maliyet dört milyon yüz kırk dokuz bin sekiz yüz otuz dört T L, sınır değer üç milyon üç yüz iki bin dokuz yüz otuz sekiz ihale T L, ihale ada katı atık katı atık Ares nakliyat firmalarına dört milyon doksan sekiz bin altı yüz T L artı K D V karşılığında verilmiş olduğu tespit edilmiştir. Altundağ Grup firmasının teklifi üç milyon üç yüz otuz beş bin kırk altı T L yaklaşık maliyetin altında sınır değerinin üstünde olduğu tespit edilmiştir. Ancak firmanın teklifi değerlendirme dışı bırakılarak elenmiştir. Sebep olarak on bir araç içinde bir aracın aylık kira bedelinin kasko değerinin yüzde ikiden fazla olması. Firmanın ihale komisyonuna sonuca ilişkin itirazının olduğu ancak komisyonca reddedildiği görülmüştür. Mevzuat hükümleri, K İ K kararları, Bakanlar Kurulu kararları doğrultusunda ihale işlem dosyaları üzerinde yapılan incelemelerde, şoför kiraları hariç yapılan taşıt kiralamalarında aylık kiralama bedelinin kasko sigortası değerinin yüzde ikisini aşmaması gerektiği hususunun, teklif edilen her bir aracın teklif bedeli için değil, teklif edilen ve söz konusu sınırlamaya tabi olan araçların tamamının aylık kiralama bedelleri toplamının bu araçların kasko değeri toplamının yüzde ikisini aşmaması gerektiği şeklinde değerlendirilmesi gerekmektedir.
Kaldı ki Kamu İhale Kanunu'nun benzer durumlarda yapılan itirazlarında verdiği karar toplam kasko bedeli üzerinden kamu faydası gözetilerek ihalenin iptali ve yenilenmesi üzerindedir. Örnek, Kamu İhale Kurumu'nun iki bin on sekiz Taksim dört bin altı yüz doksan dokuz kayıt nolu ihalede yapılan itirazın iki bin on sekiz altı yüz otuz üç nolu kararı. İlgili firma K İ K'e itiraz hakkını kullanmadığından dolayı ihale kesinlik kazanmıştır. Dolayısıyla yapılan ihalede mevzuat hükümlerine ve K İ K kararlarına aksi yönde işlem yapılarak yaklaşık dokuz yüz bin T L kamu faydasının olması engellenmiştir. Başka bir deyişle kamu zararı oluşmuş olup sonrasında ise ihaleyi alan firmanın sözleşme başlangıç tarihinde şartname kurallarına ve modeline uygun araçları zamanında teslim etmediği tespit edilmiştir. yedi. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde üç bin altmış beş sayılı K D V Kanunu'na muhalif olarak basit usul vergi mükelleflerinden K D V'li faturalar alındığı tespit edilmiş. Bu uyarıya istinaden vergi dairesi ile yapılan yazışma sonucu firma sahibinin K D V'yi vergi dairesinde ödediği görülmüştür. sekiz. Mali Hizmetler Müdürlüğü yapılan incelemede yıl geneline baktığımızda Ocak-Aralık iki bin yirmi bir mali yılı gider toplamımız yüz yirmi yedi milyon sekiz yüz elli üç bin yetmiş altı nokta seksen iki T L, gelir toplamımız yüz otuz beş milyon sekiz yüz yirmi sekiz bin yüz bir nokta sıfır altı T L, bütçe giderlerinden red ve iadeler toplamımız yüz doksan dört bin beş yüz doksan sekiz nokta altmış üç T L ve net bütçe gelirimiz yüz otuz beş milyon altı yüz otuz üç bin beş yüz iki lira kırk üç kuruştur. iki bin yirmi bir yılın net bütçe dengemiz ise artı yedi milyon yedi yüz seksen bin dört yüz yirmi beş lira altmış bir kuruş olarak gerçekleştiği tespit edilmiştir. otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibariyle çekilen on milyon T L kredi ile birlikte bankalarda yirmi bir sıfır beş iki bin bir yirmi bir milyon iki yüz beş bin iki yüz on bir T L'nin olduğu tespit edilmiştir. Belediyemizin iki bin yirmi iki yılında devreden alacağının otuz milyon dokuz yüz sekiz bin yüz seksen dokuz T L olduğu ve üç yıl vadeli çekilen on milyon T L kredinin yaklaşık altı milyon T L faizi daha sonra gerçekleştirilen yapılandırma neticesinde bu rakam beş milyon T L'ye düşmüştür. Hariç elli iki bin elli iki milyon üç yüz altmış bin iki yüz seksen dört T L borcunun olduğu tespit edilmiştir. Ayrıca bütçede İller Bankası payı elli beş milyon T L öngörülmüşken yaklaşık yetmiş bir milyon T L geldiği tespit edilmiştir. Taşınmaz mal satışından yaklaşık olarak yedi yüz bir bin T L gelir elde edildiği tespit edilmiştir. Mali Hizmetler Müdürlüğü'nün iş yoğunluğundan dolayı taşınmazların kiralanması ve takip için Emlak İstimlak Müdürlüğü'nün kurulması gerekliliği tavsiye edilmiştir. Eğitim Seminerinin Yazı İşleri Müdürlüğü görev statüsünde olmadığı tespit edilmiş. Bu tip eğitim gereği bu tip organizasyonlara ilgili personel ve daire müdürlerinin gitmesi gerekirken organizasyona katılan yirmi beş kişinin içerisinde belediye personeli olmayan kişilerin olduğu tespit edilmiş. Ancak bu kişinin uzun yıllar belediye sözleşmeli personel olarak çalışmış olduğu ve belediyemizin hala danışmanlık aldığı kişi olduğu tespit edilmiştir.
on. İmar Müdürlüğü yapılan incelemede bir adet kamulaştırmanın yapıldığı görülmüştür ve karşılığında iki milyon iki yüz yirmi yedi bin T L ödendiği tespit edilmiştir. Belediye taşınmazları ile ilgili olarak hisseli yerlerin envanterinden çıkarılmasının gerekliliği tavsiye edilmiştir. Zabıta Müdürlüğü incelemede yapılan acize maaşı, ayni ve nakdi yardımlara ilişkin tahkikatın düzenli yapılmadığı ve vatandaşın beyanına göre hareket edildiği tespit edilmiştir. Bu duruma zabıtanın iş yoğunluğunun sebep olduğu düşünüldüğünden konuya ilişkin tahkikatların Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne devredilmesi gerektiği tavsiye edilmiştir. Geçen sene olduğu gibi bu senede amatör spor kulüplerine yapılan ayni ve nakdi yardımların ayni ve nakdi yardım komisyonu bütçesinden yapıldığı tespit edilmiştir. Hukuk İşleri Müdürlüğü on iki. Yapılan incelemede iki adet avukatlık hizmeti alındığı tespit edilmiştir. Hizmet bedellerinin İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'nden ödendiği tespit edilmiştir. Ödemenin Hukuk İşleri Müdürlüğü'nden yapılması gerekmektedir. İşletme İştirakler Müdürlüğü on üç. Yapılan incelemede söz konusu ekmek ihalesi ile ilgili olarak tüm Turgutlu esnafının bilgisi olacak şekilde hareket edilmesi gerekliliği tavsiye edilmiştir. Ayrıca aşevinin giderlerinin iki milyon yüz on bin sekiz yüz on iki T L olduğu ve Irla-, Irlamaz'ın giderlerinin üç milyon yüz altmış altı bin beş yüz otuz bir T L, gelirinin ise bir milyon yedi yüz altmış bir bin elli beş T L olduğu tespit edilmiştir. Denetim Komisyonu Başkanı Cem Yıldırancan, üyeler Hasan Buka, Mustafa Yavaş, Hüseyin Maliz ve Fehmi Gülen arz ederim.
Evet, denetim komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen meclis üyemiz var mı arkadaşlar? Benim bu rapora itiraz edeceğim iki konu var arkadaşlar. Başka söz almak isteyen arkadaşımız varsa önce söz vereyim, sonrasında açıklama yapayım. Efendim? Olur. Yani o söz hakkı bana da sürekli olacak yani. Ne zaman isterseniz olabilir. Şöyle e, iki itirazım var. Bir tanesi e, söz konusu personelin görevde olmadığı süreyle ilgili yapılan e, fazla mesai ücreti e, geri alınmıştır arkadaşlar. Sehven yapılan bir hatadır o. E, onu da avukatlık e, büromuz tespit ettiğinde de geri almıştır. İkincisi de e, araç kiralama ihalesiyle ilgili e, boyutunda e, biz arkadaşımıza dedik ki kardeşim böyle bir iddian varsa geldi o arkadaşımız bize. Kamu ihale kurumuna itirazınızı yapın. Biz de siz itirazı yaptıktan sonra bağlayalım ihalemizi. E, fakat o arkadaşımız e, kamu ihale kurumuna itirazını yapmadı. E, bu şekilde de biz ihalemizi bağladık. Onun da bir nedeni var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz soğuk hava deposunun ihalesine çıkmıştık. Toplam mamen bedeli, ihalenin bedeli, yaklaşık maliyeti yirmi sekiz milyon yedi yüz bin liraydı. İhaleyi alan firmamız da sözleşme imzalamaya gelmemişti. Biz zorladığımız halde gelmemişti. Şimdi o ihaleyi iptal etmek zorunda kaldık ve sonrasında biz aynı ihaleyi elli bir milyon liraya ihale etme durumundayız şu anda. Ve bugünkü rakamları güncellediğimizde yaklaşık altmış yedi altmış sekiz milyon gibi bir yaklaşık maliyeti var. Yani ihaleyi iptal ettiğimizde çok ciddi kamu zararları oluşabilirdi.
E, aynı şekilde temelini attığımız Mustafa Kemal Mahallesi'ndeki soğuk hava ve taziye, pardon, taziye ve kreş ihalesiyle ilgili de üç milyon lira, iki milyon sekiz yüz doksan bin lira yaklaşık maliyeti olan bir ihaleyi maalesef ihaleye katılman firma olmadığı için beş milyon yedi yüz bin liraya, yenisini beş milyon yedi yüz bin lira yapmak zorunda kaldık. E, bu arkadaşımız da itiraz etmediği için yasal olarak da ihale komisyonumuz bunu değerlendirdi. E, arkadaşlarımız uygun gördü. İhaleyi verdik. Yani bu konuda benim açıklamam bu kadar.